Hi.
Bir oyun popüler oldu mu çekmezsek olmaz.
Twitch chat ile birlikte Squid Game oynuyoruz ve şu anda canlı yayındayız. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kokoraki kuki kiki. Nerede takım nasıl oluyorum? Takım olmak istiyorum. Beni salın. Squid Game'e hoş bulduk güzel kardeşim. Aa, birbirimizi itebiliyor mu? Push. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Okey. İyi dedin kral. Bak onu iyi dedin. Diğer tarafa ulaşmaya başaracak. Başar ve güvende olacaksın. Yeşil. Kokorami kokorami. <laughs> İyiymiş. Ha ben niye itiyorsun? Kardeş bir salın beni. <laughs> Beni niye itiyorsunuz? Lan bırak! Ben aslında yoğum. Ben aslında yoğum. Bıraksana hacker kardeşim. Şu hacker'ı hack. Ha! Anan abi bunu <laughs> What the fuck? <laughs> Niye? Niye? Küçük şeytan hakikaten. Ben oğlum benim gecen, he? Benim gecen. Bu ne ya? La bırak! Hacker sen hep beni itiyorsun. Yavşak hacker. Hacker'ı iteni Steam'de ekliyorum. Hacker git lan! La git! Allah'ın belası git! Sen daha korkunçsun amık malı git. Koko şunu vur şunu şu var ya şunu Yiğit. Yiğit ik oğlum onu. Götten bas onu. Bırak lan beni. Kokora reis şunu vur. <laughs> Ay yes. Yes. Little Devil bundan sonra sağ orta sağ adamın sultan. Hadi hadi hadi. Durayım dur son anda böyle. Hayatım önemli şimdi biliyor musun? Yani gel bana geldim sana üf. Nasıl bir kıyafet lan bu? Ama hiç kimse Little Devil'ın yerini alamaz, anlıyor musun? Şu güzelliğe, şu mükemmelliğe bakar mısın? Ne yapıyor lan? Allah'ım cin kaçtı içine. Ne yapıyorsun deli? Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü. Hadi bak sen şu Allah'ın işine ya. Allah'ın bir hikmeti ya. Bir sonraki oyuna mı geçtik? Bir sonraki oyunu bilmiyorum ben. Ben sadece bu oyunu biliyorum. Bir de halat çekmeyi biliyorum. Kurabiye kırılırsa eğlenirsiniz mi? La okumadım aşağıyı, ben malım. Nasıl ne yapacağım? Keseceğim mi? What the? Dur. Nasıl git? Kurabiyenin kırılmaması için eşit şekilde kesmemiz gerekiyor. Bunlar geometrik bilgiler arkadaşlar. Siz ne bileceksiniz? Ama siz ne bileceksiniz ha? Git lan buradan. Bu oyunu bilmiyorum. Oldu mu? Okey.
Heh, kokora mokora. Kes kusursuz. Hayır, ben tek taraflı keserken kırılır sanıyordum. Tek taraf bilmiyorum, şey yapamadım şu an. Kendi kendime bir şey oluşturdum da kırılır zannediyordum. Şu kurabiyeleri görelim. Bu kadar ilerlediğin için tebrikler. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol. Ben mükemmel. Rahatta kal bende. Şununla mı diğer oyuncularla ittifak kurmalısın ki? Ben bu tiple ittifak kurmak istiyorum. <laughs> Ben bu tiple... Bu tiple de ittifak kurmak istiyorum. İttifak olalım. O zaman en güçlü olan hayatta... Ne oluyor lan? Burayı bilmiyorum. Aşağıya okumadım. Yeni oyun başlayacak sandım. Ben hiçbir zaman aşağı okumuyorum. Ne oluyor lan? Dövüşeceğiz mi burada? <laughs> Abi kaç. Abi abi yapma abi. Ne olur abi. Gözünü seveyim abi. Abi yapma. Zopam yok benim. I'm bad. Beni niye kovalıyorsunuz amık verileri? Allah'ım yiğit takım olak kanka. Benim troll face'lerim nerede? Bakın arkadaşlar şunu unutmayın. Hayatta size ders. Bazen de korkaklar hayatta kalır. Anladınız mı? La ikiye basınca sopa geliyormuş. Allah'ım ben ne kadar salağım. Sen şöyle bir güzel 1 milyon dolar için böyle bir güzelliğe vurabilir misin? <laughs> Umarım ki herkes gece iyi dinlenmiştir. Bunu bir sonraki bunu okuyayım bu sefer. Bir sonraki oyunumuz halat çek. Tamam, okey. Bunu okumasam da sıkıntı yokmuş. Ekranda bir tuş gözükmeli. Tuşa olabildiğince hızlı bas. Okey. Bol şans, en iyi takım kazansın. Peki takım nasıl olduk oğlum? Ne ara olduk? Çektirip gidelim. Click the pull. Basıyorum. Basıyorum. Basıyor muyum? İnşallah basıyorum. Biz kazanıyoruz herhalde. Mouse'a tıklıyorum değil mi lan? Yani yapabileceğim başka bir şey yok. Basın lan. Lan oğlum. Mouse'a tıkladığımızı düşünüyorum. Emin değilim. Kim kazandı? Hala ayakta durabiliyor musun? Etkileyici. İyi, kimse ölmüyor. İkimiz de eşit. İki takım da eşit mi oldu şimdi? Ha, bunun niye boyu uzun lan? Önümüzde camdan bir köprü var. Bazıları düşebilir ya da yolu ya doğru yolu seç ya düş. Ha, Fall Guys. Düşen ölür değil mi? Enes önden gidelim, ölürsek biz ölek. Ama bu saçma oldu. Cam düşüyor. Kaç dakika kaldı? 40 saniye. Tamam. Oğlum en son giden kazanır. Bak. Bunu size ortada giden kazanır. O da olabilir. Tamam, sıkıntı yok. Rahatta kal. Düzden şuradan geçemiyorum herhal. Hadi gidelim. Ya hak. Başarırız beyler. Sus lan, ne dıt dıt dıt. O dıt sesinde ben kurallarımı çiğniyorum. Sokarım kurallarına. Heh. 16 saniye. Üf. Görünüşe göre tüm oyuncular sana... Rahatta kal bende. Bende kal, rahatta kal. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Seni. Gele. Kolay gelsin mi diyor. Ne diyor? Little Devil. Koru beni. Bunlar beni kesecek. Dövüşeceğiz mi? Bu niye öldü bu? Bu niye? Ecelin... Ananı... Little Devil cover me. Abi yatağa mı çık? Nasıl yatağa çıkayım lan? Üstlerine saklan mı? Durdum ben. Ben rahatta kal. Ama isminiz görünüyor zaten. Batukan'dan korkmalı mıyız? Batuhan mı? Batukan mı? Batukan. Batukan. Ne?
Parolayı söyle. <laughs> Ya Yiğit var ya. <laughs> Parolayı söyle. <laughs> Bir şey dedi, doğru. 31 doğru tabii ki. Geç bakayım. <laughs> Hoş geldin ey Batuhan. Ne istiyorsun bire söyle. Uyan ve sonraki <laughs> oyunu hazırla. Sonraki oyunumuza hoş geldin, misketler. Bu oyunda tek bir çift mi misket olduğunu tahmin edeceksiniz. Eğer yanlış tahmin edersen 2 misket kaybedeceksin. Eğer doğru tahmin edersen 1 misket elde edeceksin. Ama bu tahmin oyunu, bu beceri değil ki. Eğer misketiniz biterse eleneceksin. Hiç tahmin etmezsem, eğer hiçbir şey yapmazsan her zaman bir seçeneğin var. 4 adet oyun var. Kazanmak için hepsini geç. Nereden sayacağım? Çift. Y. Okey. Bu base tahmin oyunu. Yine çift. Bir sonraki tek, bir sonraki çift. Bir dakika, seçtiğim için lan kazanacaksın dedi. La ben malım. Yo, aa. 5 kaldı. Tek. Bu kısım biraz. Aa, biri öldü. Aa, birine tıttan vurdular. Aga. Çift. 9 misketim var. Nereden biliyorsun oğlum? Gene bilemedik bak. Aferin. Sıfırdan fazla miskete <laughs> sahipsin. Okey. 3 yanlış, bir doğru, 2 doğru, 2 yanlışımız var. Ama geçtik, tamam. Tekrar. Oğlum bu ne? Her gece buraya gelip dövüşeceğiz mi ya? Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ananı yap, ananı. Good luck diyor. Luck sana luck. Arkadaşlar ben şurada bir korunabilirsem. İnşallah. <laughs> Ya Trollface ölmüş. Aga be, Trollface ölmüş. Neyse, Little Devil adamdır. <laughs> Beni burada koruyor olmaları çok güzel ya. Keselim mi? Fırsat mı? Ne dedin lan sen? Sen bana vurmayı göze almak he? Oyunun devamında neler olacağını bilmediğim için ilk seferde rahat relax oynamak istiyorum. Trollemeyi falan ikincilerde yaparım. Bu dıt kim itti lan beni? Vah! İtili verdim. İttirip gittim. Vara. Gece iyi dinlemişsiniz diyor. Ya canım dalga mı geçiyorsun? İçerim bak seni. Lan. Bitti mi? Bitmedi. Ne var şu an? Aa, komple bitti. Bitti. Aa, komple bitti yani şu an bu oyun. Beni öldürdü mü? Yo, hayattaydım oğlum. Beni mi öldürdü? Vurdu sana. Vurunca direkt ölüyor muyum? Kodum beni öldürmüş. Kim öldürdü lan beni? Batuka. Şerefsiz, sana güvenmiştim. Oyun bitmiştir ya. Ben bir vuruşta ölüyor muyum ben? Yok ya, oyun bitmiştir ya. Ha? Bu videodan da bu kadar. Daha fazla Squid Game ile ilgili videolar istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kanalıma abone olabilirsiniz ve Twitch yayınlarıma da gelebilirsiniz. Aşağıda linki bulunmakta. Beğenmeyene kokorami kobotepeçi. Evet.